Subutay abi sen de o kontrol.
R, R ne bu arada?
Şey Subutay abi de kontrol. R restart.
He. Şimdi sen gidiyorsun Maraz.
Bekle Rahip. Bak.
Bak şimdi ben ba- sen Rahip
Rahip senin üstüne geleceğim. Piu. Tamam şimdi
Rahibe
bu öne bak.
e,
sen gidiyorsun.
Bana bak. Bana bak. Heh. Aa, olmadı. Niye olmuyor? Aa, az siktir.
oğlum beni de beni de beni de çekiyor ya. Beni de çekiyor.
Bir dakika dur. Dur. Orada bir şey yapacağız. Dur bir
Ne yapacağız?
Burada aralar biraz daha olduğu için galiba böyle tam sıfır yaklaşmak gerek.
taktik yapacağız. Bir dakika. Bir dakika. Rahibe Kedi yanıma gel. Yanıma gel Rahibe Kedi.
Yine shift'e basarak atla ya.
Biraz sol yap. Biraz sol yap. Şimdi bir dakika ben atlıyorum.
Zıpla abi.
Sen arkana bakma Rahibe Kedi. Bana bak. Şimdi dur.
Tamam ki e, bekle.
Sakin atlama bir. Bir atlama. Heh.
Tamam bekle.
Tamam. Şey mister Rule yanaş biraz
Şimdi Rahibe sen atla.
Ben sana pozisyon veriyorum.
Rahip şeye.
Tamam sen zıplayabilirsin.
E, Maraz'a yanaş biraz. Hayır.
Tamam bana.
Bir şey yapmadım.
Niye olmadı?
Rahibe zıpla.
Bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım.
Oğlum zıpla.
Hayır bir şey yapmadım. Zıplamadım.
İşte zıplayacaksın.
Hayır orada çekildim ben.
Dur sakin. Gel kanka.
O yüzden diyorum.
Direkt zıpla, bekleme.
Dur. Atla.
Bekle şimdi. Bekle. Atla Maraz. Rahibe ar...
Ay aman.
Abi ya.
Tamam sakin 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 sakin.
Tamam tamam kurtardım kurtardım kurtardım. Oğlum çok mu çekiliyorsunuz anlamadım ki ya.
Lan Rahip. Hayır hayır. Ya ben düşünce Rahip de zıplayınca o da geliyor
Ah.
Ben zıplamıyorum.
benimle.
Çekildiğim için aşağı çekiliyorum. Anladın mı?
Vuracağım şimdi bir tane bak. Geldi.
Gel abi. Bak şu köşeye yanaş tamam mı?
Bir dakika.
Tubuç biraz yaklaş. Heh.
Biraz sağa kaysana götüme <laughs> girince şey zıplayamıyorum.
Az geri gelebilirsin Rahibe Kedi.
Şöyle.
Çok ileridesin. Heh.
Rahibe.
Tamam. Bu, böyle bu mesafe verdim.
Atla.
O kadar geri gitmene gerek yok bu arada. Lan sen niye atladın Maraz?
Lan oğlum.
Zıpla sakin.
Sen niye atladın? Arkanda ben varım.
Ben atlamadım. Ben atlamadım.
He.
Çekiyor. Rahip, Rahip'i
Çek.
Aa zincir de kalıyor bu arada.
düşürmemek için yanına gideyim dedim çekti.
Zincir tutuyor bu arada.
Tamam olabilir, o kadar da değil.
Gel bir dakika. Bak şimdi bekle. Tamam, hafif, Rahibe Kedi hafif bana yanaşman lazım.
Atla sen bana.
Abi ben kafamı nereye vuruyorum ya?
Tamam kurtardım. Kurtardım. Kurtardım.
Dur kaydı o oradan bir dakika. Dur sakin. Gel Rahibe Kedi. Ben çözdüm kanka olayı. Şimdi bir dakika herkes sakin olsun. Rahibe Kedi hadi ileri, bana, ba- önüne bak.
Bakın.
Gel bana. Bana doğru gel.
Hayır gitme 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 bekle.
Hayır, atlama atlama yürü sadece.
Geliyorum. Geldim. Geldim. Abi mesafe aç.
İyice yürü. Bir dakika dur. Sen Rahibe Kedi iyice köşeye yanaş.
Üstüne atla. Subutay abinin üstüne atla.
Bak.
Subutay üstüne atla.
Bak bir dakika bana baksana Rahibe Kedi. Bak gördün mü? İyice köşeye yanaşabilirsin. Bir şey olmuyor bak. Gördün?
Zıpla üstüne zıpla ya. Hiçbir şey yok.
Heh bu.
Süper. Gel abi.
Maraz sen de aynı şekilde yanaşabilirsin.
Berkat abi.
Atlıyorum.
Gel.
Şuradan atlayacağım.
Geldim oğlum.
Abi bir dakika benim elime bir şey oldu amına koyayım.
Tamam. Yaklaş bana. Ya.
Şimdi dur şimdi. Maraz gelecek. Bekle. Hiç korkma, hiç korkma.
Maraz'a ne oldu lan?
Maraz geri gel.
Bak.
Heh tamam.
Üstündeyim değil mi şu an? Lan abi dur.
Tamam, sen de geri gel.
Çekiliyorum şimdi. Çekildim, çekildim, çekildim.
Sen de geri gel.
Bak aralar
Boş ver çekilmeyi.
Sakin sakin bak. Hop.
Tamam. İleri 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 yukarıda ha ha.
İleri yap, ileri yap, ileri yap. Rahibe. Heh, tamam bekle bekle amına.
Bu kadar. Tamam, sıkıntı yok.
<laughs> Lan niye
Tamam bırak.
herkes bekliyor. Kimse bir şey yapmıyor.
düşüyorsunuz oğlum?
Şu an bu kutuların arası daha çok açık olduğu için eee, en ufak gerilmede
Hayır abi no başka bir şey var.
Vay be.
düşüyoruz.
Hadi lan orada.
Tamam onu anladık.
Yok bir şey oluyor
Geldim.
Oyun doğru söylüyor.
ama anlamadım.
Zincir gergin ya.
Gel kanka.
Bekle.
Ama üç kişi bile durabiliyor yani kutunun üstünde aslında.
Aynen.
Tabii tabii ya. Su, sen atladın.
Atla atla.
Maraz senin atlaman lazım.
Maraz atla. Maraz sen atlayamıyorsun.
Abi.
Maraz'da bir şey var.
Maraz hep aynı hikaye. <chuckles>
Evet Maraz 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 bir şeyi beceremiyor moruk. Maraz'da bir şey var. Heh heh.
Ah, dur.
Hadi mister Ruh sen de.
Bekle. Korkma korkma.
Tamam tamam.
Tamam buradayım.
Gel kanka.
Buradayım buradayım. Sıkıntı yok.
<laughs> Ne yapıyorsun şimdi biz burada ya?
Maraz atlamayı bir şekilde beceremiyor.
Rahibe geç. Rahibe atla.
Ben hep aynı atlıyorum bak. Hep aynı hikaye. Moruk.
Evet evet. Ee, şimdi aslında bir dakika dursana.
Aynı anda bak. W Shift
Maraz sen de git.
Ben de bittim.
Güven bana. Bu kadar.
at, sen atlayınca ben bir dakika dur.
Rahibe ilerle.
Dur. Bir dakika herkes bir sussun.
Korkma korkma korkma.
Beni dinle. Rahibe bana odaklan.
Tamam buradayım.
Rahibe bana odaklan. Sen atladığın zaman ben sana da burada yer açacağım, tamam mı? Atla.
Tamam atlıyorum. Bir, iki, üç.
Ve üstüme atla direkt yani. Heh bu. Bur burayı bu böyle geçebiliriz.
Geliyorum. Geliyorum dur dur. Geliyorum dur atla.
Dur sen gelme gelme gelme.
Bekle hiç korkma hiç korkma hiç korkma hiç korkma.
Ah. Tamam sakin sakin sakin.
Kendini hizala oraya.
Aman koyayım.
Geldim geldim.
Sakin sakin.
Sakinleşin.
Zıplamayın zıplamayın.
Hiçbir şey yapmıyorum ben şu an.
Sadece sağa sola.
Zıplama zıpla tuşu yok. Herkes aynı yerde şu an bak mesela anladın mı? Bir dakika bir arka taraftaki
Aynen aynen.
dört, dört kişi bile sığıyoruz.
siyahlıktan değil değil mi? Tamam bekle geliyorum. Bekle gitme. Ee, bana blok oluştur.
Heh, tamam.
Çok iyi. Ama düşeceğim dikkat et.
Korkma korkma korkma.
Çözdük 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 harikayız.
Bekle. Çekebiliyor musunuz beni?
Düş. Aa ben nasıl çekildim lan?
İşte bu sefer.
Ben niye çekildim?
E'ye bas.
Şeyde...
Yollar bizi çekti abi.
Kişi birden düştük ya.
İki kişi düşünce çekiyor.
Arkadaşlar bir durun. Bir durun.
Hayır ama hayır hayır.
Kıpırdamayın.
Sen, ben, önce ben çekildim sonra sen çekildin. Gördüm izledim.
Şöyle üç ayrı bloğun üzerine
Rahibe kedi olduğu yerde duruyordu.
Oyun bug'ı da olabilir ya.
çıkarsak. Ah.
Hayır hayır. Rahibe kedi olduğu yerde duruyordu.
Oyun bug'ı da olabilir.
Rahibe kedi olduğu yerde durmasına rağmen ben çekildim.
Bak ilerle. Rahibe ilerle. Bak ilerle.
Evet atla.
Subutay ilerleme. Tamam ilerle şimdi.
Kanka bir şey değişmiyor. Bir şey değişmiyor.
Kişi rahat duruyoruz ya.
üç kişi üç kişi yapacağız. üç kişi üç kişi. Aynen. Bak bekle.
Tabii. Geç sen.
Abi.
Kanka sen atlayamıyorsun.
Korkma korkma. Tamam tamam bir dakika dur. Rahibe biraz bize yaklaş.
Ah.
Rahibe hayır Rahibe ileri git biraz. Abi üç kişi üç kişi üç kişi üç kişi yapacağız.
Pardon pardon bu benim kaydım.
üç kişi üç kişi atla. Atla abi.
Abi gerek de yok yani.
Bekle.
Yaparsın da ay dur.
Abi gerek yok deyip deyip düşüyoruz.
Tamam tamam. Bir daha hemen hemen baştan.
Hayır hayır koşmaya basmayı unuttum.
Yeniden baştan.
Abi gerek yok gerek yok. Sen beceremiyorsun zıplamayı ya. Bak.
Arkandayım.
Atladın mı?
Atla. Atla atla.
Üç kişiyiz.
Buradayım. Buradayım. Bekliyorum bak şimdi. Bak gördün mü? Sende bir beceriksizlik var.
Bir dakika.
Sen orada atlayamıyorsun.
Maraz geri doğru gel. Bana doğru gel Maraz.
Ya amına koyayım atla artık.
<laughs> Gördün mü? Maraz'da bir beceri. Orada niyeyse atlayamıyor Maraz.
Ya biz burayı niye geçemedik ya? Çok muhtemelen ip gerginliğinden atlayamıyor ya.
Hayır abi.
Bak.
İp gerginliği Maraz zıplayamıyor.
Bak bak.
Zıplamadan atlıyor. Koşmaya basacaksınız.
Ya Allah aşkına ben mi zıplayamıyorum?
Çekme. Çek.
Ben mi zıplayamıyorum?
Bak şimdi bak. Se bir dakika.
Ufak bir mola istiyorum. Ufak bir mola
mister Root.
Şurada,
istiyorum.
Bir mola verelim.
şurada fizik
Bir dakika.
Bak şimdi.
bilen tek kişi.
Sen atlayamıyorsun Maraz. Sen koşma...
Bir dakikacık mola
Hayır abi.
Bir dakika. Sen sadece W ve boşluğa mı basıyorsun?
alabilir miyiz lütfen?
Hayır.
İki dakikacık
Maraz. Dur bir dakika ya.
geliyorum hemen.
Maraz.
La boşluk W yapıyorum. Ya ne yapıyorsunuz bana?
Abi niye shift'e basmıyorsun? Shift'e de basacaksın.
Bak shift, shift'e en son basıyorum. Aa.
Hayır abi, aynı anda basacaksın hepsine. Bu ya.
Aynı anda bak.
Bak hepsini aynı anda basıyorum şu anda.
Aynı anda basıyor.
Bak.
Bak şunu yapıyorum. Çekil önümden.
Bitti.
Bak çekil şunu yapıyorum.
Tamam. E, hepsini aynı anda basacaksın.
Bak şimdi. Yerde hızlanmıyorum. Yerde hızlanmıyorum ki ayağım kaymasın boşluğa.
Gerek yok, gerek yok.
Şu.
Aha. Dur bu sefer ben salak atladım.
Abi.
Sakin ol. Bak, bak kanka.
Abi oha çıktık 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 çıktık.
O siktir. O siktir,
Çıktık.
Al.
çaktırma. Devam et, devam et.
Bozuntuya verme. Onu bir daha yapsana Subu.
Dur.
Ciddiyim.
Aa dur üst üste geleceğiz. Üst üste geleceğiz. Üst üste geleceğiz.
Dur dur, sakin.
Reset at üst üste üst üste geleceğiz.
Atladığın yere bir daha düşsene. Atladığın yere bir daha düş.
Yapıyorum. Sakin.
Ee, şu bakalım.
Tamam. Erdiriyorum seni şu an. Yok. Aşağı düştün sen. Gerildin, yukarı doğru sıçradın.
Aa.
<laughs>
Aa, çözdüm lan.
Anladın mı?
Shift'le shift boşluk yapıyorum.
Anladın mı?
Anlatmayayım mı?
Yok, anladın mı? Ne yapacaksın?
Anladım.
Deneyelim. Zaten şu an
Hadi
Çek beni. Gel-
dakikamız var.
yukarı zıpla.
Bir dakika dur.
Hadi bir dene.
Bak şimdi bekle. Gerdir beni, tamam mı?
Yap şimdi.
Bak şimdi.
Tamam.
mister Rule beni gerdireceksin sen. Gerdirip çekeceksin. Ben kime
Ya,
Ama Mara
bağlıyım?
yaklaş.
şeyin de geldi.
Tamam.
Raybe yaklaş.
Ke- çek beni kendine doğru.
Ben de buradan atladım.
Raybe.
Ah!
Rahibe burada değil ki oğlum.
Bak R bas. Raybe mo, o Raybe nereye gitti lan? Bu Raybe gitmiş.
Bir daha yapıyorum.
Gelecek şimdi, gelecek A F K.
Tamam ama onun da gelmesi lazım. Aman.
Rahibe'nin gelmesi lazım ya. Rahibe'yi kontrol et.
O rahibe yokken yaptık az önce onu ama.
Denk geldi.
Bak şöyle bir tane koysan aslında bana.
Bak aşağı düştüm. Zıplamaya bastım.
Tamam. Devam et.
Hadi.
Zıplayabiliyor musun?
Şeydeyim ben şu an. Hala yukarıdayım. Hala yukarıdayım.
Oo, onu ne sikeyim.
Aa çıktık çıktık çıktık. Dur dur dur.
Onu ne sikeyim. Hayır.
Kıpırdama, kıpırdama.
Dur. Sola git, sola git, sola git, sola git, sola git. Ha. Tamam.
Ha, gidemem.
Subut, Subut abi gelirse, Subut abi gelirse kurtarırız.
Rahibe A F K ya, o yüzden gelemiyorsun bu. Rahibe zıplayabilse.
Subut abi dur dur. Tamam yerinde, yerinde sabit dur. Şu an düşmüyoruz.
Gelirim gelirim.
Sakin ol.
Ben sizden çok yukarı çıktım az önce.
Sakın restart atma. Çık.
Yukarı çıkman lazım. Yukarı çıkman lazım. Subut abi diyor. Ha ben de düştüm.
Geldim ben.
Bu tarafa gelme.
Geldim.
Ya Rahim.
Oğlum ikiniz zıplama.
Bozma bozma bozma.
Tamam dur bekle.
Rahim.
Ben geldim, ne oluyor?
Sakin ol. Sakin. Sakin ol.
Bug yapıyoruz.
Buraya atlamaya çalış.
Bug yapmıştık. Bug yapmıştık.
O siktir. Onu sikeyim.
Yaptık yaptık.
Nereye çıktım?
Aha.
<laughs>
Dur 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 dur.
Dur. Dur.
Dur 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 artık. Dur kıpırdamayın.
Durun artık, olduğunuz yerde durun. Kimse kıpırdamasın. Herkes bir yerde dursun.
Sakin. Sakin. <laughs> Sakin olun.
Dur yaptık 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 yaptık. Kedi kaldı kedi kaldı dur
Yaptık.
Bekle. Bekle.
kedi kaldı.
Bekle.
Dur.
Dur. Dur şimdi. Dur.
Dur.
Sakin. Tamam. Hiç kıpırdamayın. Tamam. En önde kim var?
Abi on numara. <laughs> on numara.
Bir şey diyeyim ama.
Bir saniye. Bir saniye.
Bir şey diyebilir miyim?
Bir saniye.
Bir şey diyebilir miyim? Check, checkpoint'i kaçırdık.
Öyle. Boş ver checkpoint'i şimdi.
Bir dakika.
Zaten haksız
Nasıl boş ver.
Dur.
kazanç var.
Bence oraya gidip
Rahibe.
Bug yaptığımız yeri kod alacağım.
checkpoint'i alalım bence de.
Rahibe. Rahibe. Bir saniye. Yavaş yavaş yürü. Sırayı bozmasın kimse. Boş ver kim önde.
Kimse kıpırdamasın. Kimse kıpırdamasın. Bir dakika kıpırdama.
Yavaş yavaş.
Kıpırdama. Kıpırdama.
Yavaş yavaş. Ha, tamam.
Kıpırdama. Kıpırdama. Kıpırdama.
Dur Rahibe.
Kıpırdama.
Bir saniye.
Kıpırdama.
Evet.
Bir dakika bekle.
Biz niye kıpırdamıyoruz? Tamam.
Bak yaptığım yere not alıyorum.
He, dakikasını.
<laughs> Abi oyun bitmezse bu arada çıldırırım.
Ben bir gittim geldim en üstteyiz. <laughs>
Checkpoint'e basmak zorunda değiliz. Öyle bir şart yok. O bizim save yerimiz.
Oha. Yoksa rahibe cenabet mi?
Emin, emin misiniz? Kapı kapalı ama.
Devam. Devam. Küçük.
Yanına gelince bakacağız.
Devam ediyorum.
Yavaş yavaş. Rahibe bak. Çok yakın git bize.
Var.
Arkandakini düşün. Sen normalde önde değildin. İki ipi geriyorsun şu an.
Dur, dur. Dur bekle şu dönemeci atlatayım ben. Heh, tamam. İlerle, ilerle. Yavaş zıplama, zıplama. İlerle, ilerle.
Rahibenin üstünden atlayabiliyor muyum diye denedim.
İlerle.
Rahibe.
Bak, vuracağım şimdi şabala.
Yavaş yavaş.
İlerle.
Yavaş yavaş.
Dur.
Böyle böyle.
Dur.
Böyle böyle. İpleri germeyin.
Aç bakayım kapıyı.
Devam.
Tamam ilerle yavaş.
Oha.
İçtik.
Ananı satayım.
<laughs>
Oğlum ananı sikeyim.
Aha, Squid Game. <laughs> Yok.
Koş.
Bu ne lan?
Dur dur.
Ulan hepimizi öldürdü.
Ne oldu ya? Bir saniye.
Mantıklı değil. Dur.
Koş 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 koş.
Duracaksınız. Duracaksınız. Tamam mı? Adam dönünce durun.
Duracağız duracağız.
Dur.
Sus.
Vay be.
Ha, yürümeyin, sadece yürüyünce oluyor.
Çok Bir saniyemiz var.
Sadece yürüyünce oluyor.
Hazır olun. Hazır olun.
Sadece yürüyünce oluyor. Bakınca bir şey olmuyor.
Mis.
Siktir ya. Pardon ya. Pardon ya.
Ben niye iki defa öldüm ya?
Ben de ilk defa öldüm.
Bak. Çekme, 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 çekme. Yakın oyna, yakın oyna. Bağırdığı zaman herkes... Abicim. Yakın.
<laughs>
Adamı takip edin bak adamı.
Rahibe kedi de sizi hareket ettirip öldürtmeye çalışıyor.
Oğlum var ya.
Ben de.
Lan vurma, vurma. Vurma oğlum, vurma.
<laughs>
Vurma.
Ben vurmadım oğlum, ben vurmadım ki.
Bir şey vurdu bir kedi vurdu.
Hadi hadi dur dur. Hadi geç geç. Lan hadi lan.
Arkadaşlar kırk saniyemiz var ha.
Rahibes. Amma.
Zamana karşı.
Abi hadi hadi. Tamam şey yapmayın.
Bana vurdular bu sefer.
Bir dursana, bir dur. Bir dur, bir dur, bir dur. Vaktimiz bol, gideriz. A- Oğlum bak, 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 bak çok basit, bak çok basit, bak çok basit. Yan yana ilerleyin lan önden. Dur, dur. Yok artık. A- Adam beni uçarken yakaladı. Çıldıracağım ama. Vurma vurma.
Aa ben öldüm sadece ya. Amına koyayım.
Abi ciddiyet lütfen ama ya.
Kıpırdama, kıpırdama. Amına koyduklarım.
<laughs> Koş koş artık koş. Dur. Vur kelimesinden ne anladınız acaba?
<laughs> Beni vurmadı ama.
Çok merak ediyorum. Koşun deyince duracak mısınız? Vur, vurma, vurma, bana vurma, hareket ediyor bak.
Oha nereden başladık lan?
Oğlum.
Ben yürüdüm yanlışlıkla ya.
Tamam sakin abi geçelim hadi dur sakin.
Abi dur.
Son bölüm ya zaten.
Bundan sonra oyun bitiyor mu?
Evet.
Galiba son bölüm burası.
Bitmiyor, bir bölüm daha var.
Bekle go. Go, go, vurma, vurma.
Hadi go koşun koş koş durmadan koş durmadan koş. Vurmayın abi koşun sadece. <laughs>
Ya beni dinlesenize bir vaktimiz bol. Bak bak. Subutay abi nereden kedi? Kedi geç şuraya. Amına. Geç lan.
Dinlenecek bir şey yok ki. Birbirinize vurmasanız kapışırız.
Hadi hadi geçek bitirek ya.
Ama işte ya kedi
Hadi hadi bitirek dur.
Ya zaten eğlencesi
şımarma.
Bitirek bitirek.
orada, Allah Allah. Siz sabahtan beri uğraşıyorsunuz.
Lan hadi.
Hadi bitirek hadi bitirek.
Tamam tamam hadi. Hadi tamam, bu kez ciddi.
Yapmayın yapmayın.
Gelin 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 bir dakika.
Vuracak ki. Vuracak ki çizgi geçtiniz kıpırdamayın.
Tamam, hadi hadi başlayalım.
Ha şimdi şimdi.
Tamam hadi koş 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 koş.
Bitirin abi artık yeter.
Hazır olun. Hazır olun.
Dur dur.
Abi hareket e, koş.
Bas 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 bas. on beş saniye var, kaybettik.
Ya ya.
Ay amına koyayım senin ya.
Oğlum.
Bas.
Şerefsiz.
Ya ya kusura bakmayın ama çok eğlenceli. <laughs>
Oğlum. Nerede lan o?
<laughs>
Dövün lan şunu.
Dur hadi bitirek bitirek durun ya. Abi bitirek şunu ya. Şunu bitirek de geçek. Belki başka oyun oynarız. Herkesin zamanı var galiba zaten var mı?
Ama hadi, hadi tamam hadi hadi tamam. Ciddi hadi tamam.
üç, iki, bir. Koş.
Abi.
Dur abi dur.
Yetişemeyiz. Bir sonrakine.
Hadi.
Bir sonrakine. Bir sonrakine yetişemeyiz.
Ya yetişir yetişir yetişir. Düzgün yaparsa yetişir. otuz saniyede on kere bitiririz hadi.
Yetişir yetişir yetişir. Sağ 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 sağ. Dur.
Dur.
Sol git.
Geçtik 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 geçtik.
Tam soluna gir. Soluna gir. Soluna gir.
Dur. Aman. Sol.
Bir daha duracağız. Bir daha duracağız. Hazır olun. Dur.
Geçtik geçtik geçtik.
Geç geç durma.
Siktir lan yarrağım, geçtik.
Tamam geç.
Vay huymuş.
Abi bu ne?
Nereye geldik lan?
Ne?
Kimse de fener açık değil. Bu ne lan? Koşun koşun. Ya şapaklama artık.
Ha, ben bunu Eldrain'de görmüştüm bu bölümü işte. Bu bölüm müydü o bölüm ya?
Checkpoint al, checkpoint al, checkpoint al.
Bence burada ara verelim ya.
Oyunun daha devamı
Burada
Bitiyor, bitiyor.
gelecek.
geç.
Aa burası çok zor.
Oyun bitiyor.
Burası çok zor.
Ha burası burası evet. Şurada bir bug mı vardı ya? Öbür tarafta mıydı?
Buradan değil, gel gel. Beni takip et. Beni takip et.
Koş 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 durma koş.
Beni takip
Aha bug yap.
Heh.
edin. Gel abi.
Bir, iki, üç.
Niye öyle oldu? Atladım ben.
Arkandaki gerdirdi ipi.
Gerdirmeyin lan.
İlerle, ilerle. Durma. Heh. Ya oğlum ittirmeyin, ittirmeyin. Sakinleşin.
Sakin olun ya. O ilk şeydeki gibi aynı mantık. bir, iki, üç deyip
Şurayı iki dakikada geçeriz ya.
Burada öyle bir zamanımız olmayacak ama.
Dur sakin sakin kanka, sakin olun. Çektirmeyin. Bak şimdi çok basit.
çektiniz beni.
Oğlum çünkü kafana göre atladın. Ortada zaten.
Aa iki kişi atlamamız lazım.
Bir dakika. Sıra neydi?
Pardon dur dur.
Bir dakika.
İki kişi.
Sıra neydi? Bak şu an ben ortada
Gel abi.
Sıra önemli değil
Bir dakika.
çekiliyorum abi de bak.
ya.
Bir dakika.
Sıra önemli, sıra önemli, sıra önemli.
Önemli önemli sıra önemli sıra önemli.
Ne oluyor lan?
Bir dakika. Ee, Rahibe Kedi yanıma gel.
Rahip, Rahip geç.
Yanıma gel. İlk biz atlayacağız.
Rahip geç.
İlk biz atlayacağız. Sen arkaya git. mister Ul arkaya git.
Ee, Misrol.
Arkaya geç. Heh. Kanka. Biraz bana yaklaş. O şeye değiyorsun çünkü lazerin şeyine, makinesine. üç, iki, bir. Az a- alan aç.
Hazır mısın?
Alan aç.
Tamam. Tamam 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 sıkıntı yok. Burada durmayacağız, sona gidiyoruz.
Şeyin üstüne, o yuvarlağın üstüne çıkacağız. Ben nasıl öldüm lan?
Abi zıplasın da. Geliyor ya o bize doğru.
O gittiği zaman geldiği zaman zıplayacağız işte.
Hayır tamam da zıpladım. Zıpladım. Aynı şekil.
Niye çekildim buraya? Tam sıkıntı yok.
Kedi kedi makineye diyeceksin.
üç, iki, bir.
Çekildi.
Bence beraber zıplayalım orada ya.
Aşağı düşünce ne oluyor?
Orası geldiğimiz yer. Oha. Aha. Aynı bug'ı yapar mıyız
Bak denedim de.
Bekle dur.
acaba?
Burada bak vardı zaten ama burada mıydı ya?
Burada değil, burada değil.
Burada burada dursana bir dene, deneyelim mi? Nasıl değil mi?
Yukarıda mı?
Orada değil, gel gel. Ben biliyorum nerede olduğunu.
Atla. Bek,
Hatırlıyorum onu. Gelin.
bek.
Arkanda.
Gel.
Geldi zıpla.
Koş koş. Ah, çok iyiydik aslında ya.
Pardon.
Zıpla deyip zıpla deyip böyle.
Ay ananı.
Ah oğlum gerdirin diye atladım ben.
Lan.
Siz niye atlıyorsunuz?
Tamam önden siz gidin.
Bir dakika abi sakin ol.
Ne oldu lan? O nasıl öldü lan?
Ne ya?
<laughs> Zıpladım yukarıdakine değdi.
Sana girelim.
Bekle. Ben, tamam mister Rol'le biz gidiyoruz önden.
Bak denedim de bak denedim de olmadı.
Dur.
Tamam siz
Subu gel.
E, sakın.
gidin.
Ha biz mi gidiyoruz?
Yaklaş.
Dur dur.
Siz gidin.
Yaklaş. Dur sakin.
Yanlış. Abi dinlemiyorsunuz ki, yanlış dizilirseniz ilk çeker sizi çeker.
Pardon. Pardon. Pardon.
Arka tarafta şey e, hanginiz öndeydi lan?
Zıpla. Şey zıpla. Rahibe kedi zıpla.
Rahibe zıpla.
Şey
Gel bana doğru gel Rahibe. Çabuk ol. Arkandaki düşüyor oğlum.
hayır. Hayır hayır düşmekten değil.
Tamam.
Kendimi çektirecektim. Bakın. Beni dinleyin bir. Kimi çekiyor? Ne oluyor biliyor musun?
Evet.
Bak şimdi seyret. Ben şöyle zıpladığım zaman rahibe kediyi gerdiriyorum, tamam mı? Dur gel rahibe kedi. Bir şey anlatıyorum, dinleyin.
Tamam tamam anladım onu. Anladım.
Bak şimdi. Atla aşağı rahibe kedi. Gel buraya. Buraya gel. Aşağı atla bir.
Ne diyorsun?
Rahibe kedi aşağı atla. İntihar et, intihar et.
Evet.
Heh. Dur şimdi. Bak şöyle atlayınca rahibe kediyi fırlatıyorum ben.
On.
Yani ben mesela intihar edeceğim ya, öyle bak
Bir, bir dakika bir
Ne?
yapabiliriz.
dakika. Bir dakika geliyorum ben.
Aynı anda zıplayın.
Az A F
Aynı anda
Oha.
K.
zıplayın. Anladınız mı ne demek istediğimi?
Fırlatsak mı yukarıya birimizi?
Anladık. Fırlatacağız.
Aa, on yedi dakika var. on yedi.
Şöyle bak bir dakika.
on yedi dakika var.
E, Neredesin mister Roll?
yedi.
mister Roll sen arkada duracaksın. Ay,
Neye on yedi dakika var lan?
Ne oluyor oğlum? Beni niye buraya atıyorsunuz?
<laughs> aa, beni de atıyor.
Atlayın ikiniz de.
Beni de atıyor.
Tamam sen de düş zaten.
Oha.
Bak mı yapacağız?
Aha. Bak şimdi seyredin. Gelin abi. Ben buldum
Oha
Ben niye
çözümünü.
oha uçuyoruz.
buradayım? Ne oluyor lan?
Bak şimdi gel. Dur. Bak şimdi. Ee, mister Roll'le Maraz'ın atlaması lazım. mister Roll, Maraz atlayın
Tamam. Gidiyoruz.
Ne zaman?
abi. At, bir dakika dur dur şimdi değil şimdi değil şimdi değil. Bir dakika anlatayım Rahibe Kedi'ye. Rahibe Kedi. Bunlar aşağı atlayınca biz buradayız ya. Buradan böyle W Shift zıplama tuşuna basıp abanacağız böyle bunları. Fırlatacağız yukarı, tamam. üç, iki, bir atlayın.
Yapabilecek miyiz?
Atlayın. Yap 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 yap. Hızlı yapman lazım kanka. Çok hızlı yapman lazım. Atlar atlamaz yapman lazım.
Bekle aynı anda atlayacağız. Hazır mısın?
Aras hazır.
üç, iki, bir. Aa olmuyor lan. Niye olmuyor?
mister Roll çok hoşuna gidiyor ya.
Çünkü bizim bunu bizim bunu bir üstten yapmamız lazım.
Dur hayır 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 hayır.
Burası zemine
Bence de bence de.
Üstte yapmamız
Gel.
çünkü.
gerek değil. Dur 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 dur.
Gel abi gel gel. Gel.
Beni fırlat.
Rahibe gel lan. Rahibe gel. Hayır hayır bir dakika Rahibe ile ben atlayacağım. Siz baş ve son olduğunuz
Aa, Subu doğru
Ha.
için siz kes.
söylüyorlar. Biz baş
Gel lan.
Tamam bir kişi atlasın, bir kişi atlasın. Bir kişiyi zıplatalım.
Hayır hayır, Rahibe gel. Rahibe gel.
yok.
Rahibe aman.
Ortadakiler atlasın.
Bekle. Hazır mıyız? Geçin. üç iki atla.
Abi durun
Siz de
Ama
atlıyor.
zıplayacaksınız bu arada.
<laughs>
Olmadı. Neyse gel ya gel geçelim.
atlasana oğlum.
Yukarıdan yapalım yukarıdan.
Bırakmadılar ki atlama.
Atlamadı bu salak. Bekle.
Tamam. Hop.
Ya
<laughs>
mister Rol'ün niye şarkısı?
Çok iyiydi ama.
Ben vurdum yanlışlıkla.
Oha. Oha. Oğlum ah, gitti.
Ben Maraz'a vuracaktım.
Ne yapıyorsunuz lan bana?
Hadi hadi bitirelim şu oyunu.
Gel gel lan buraya. Aman çekin çekin. Olmuyor, yürüyün ya.
Gel ya gel yukarıdan yukarıdan buradan olmaz yukarıdan.
İyi yürü.
Gel abi.
Hadi.
Hadi buraya geçeriz ya.
Abi ama sakinleşsenize.
Abi sakinleşmeye gerek yok, atlayacağım.
Ya bas ne sakinleşiyorsun? Durma.
Durma ya, niye duruyorsunuz ki?
Nereleri geçtik ya? Korkma abi korkma.
Lan nereye girdim ben?
Korkma.
Ben niye zıpladım ama kanka vallahi zıpladım.
Korkma. Orada bir ses var.
Yok ben ben öldüm de. Mallık yaptım da öldüm.
Yok ya çığlık sesi. Aa yukarıda şey vardı tamam.
Evet bir çığlık sesi.
Yayından izlemiştim doğru şey.
Abi sakin ya sakin.
Palyaço gibi.
Teker teker.
<laughs> O nasıl oldu lan?
Abi bir dur ama.
Dümdüz gitti öldü adam. <laughs>
Bir, bir dakika sakin. Teker teker. Abi atla atla. Tamam. Ama dur çekme abi.
Aa, oluyor oluyordu az daha.
Oha uçurdun beni, uçurdun.
Oluyordu az daha.
Bir şey, aha bir dakika, mantığı buldum,
Şey yukarı
Ne o?
mantığı buldum. Bekle bekle, mantığı buldum.
ben de buldum.
Zıplayıp tokat mı?
Vurarak vurarak uçacağız. Vurarak evet.
Aynen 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 aynen. Geç önüme, geç önüme geç. Aman ya bir... <laughs> Öyle değil kardeş, bak şimdi. Lan aşağı mı atacaksınız beni?
Aa oluyordu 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 evet.
<laughs> Vur vur vur. Vur bana. Vur bana.
Çıktık çıktık.
Vur.
Gelin.
Oğlum, ah, çıktı lan.
Kim bizi?
Oh. Ah, dur sakin çık, sakin çık.
Çektim lan hepinizi.
Durma durma.
Tamam.
Tamam tamam.
Aa lan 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 lan.
Geliyor geliyor.
Ananı sikeyim geldi geldi.
Son anda.
Kaç kaç koş.
Koş. Koş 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 koş.
Koş koş.
Tamam aynı taktik aynı taktik
Abi
Helal arkadaşlar.
aynı taktik.
koşun koşun. Bak Jester
Aynı taktik
Koşamadım.
geldiğinde
Attınız beni kenara.
aynı taktik.
Lan
Jester
Aynı taktik.
kim tokat attı kenara
geldiğinde
Üstüme çıkın üstüme çıkın.
soktu beni?
Üstüme çıkın.
çık çık vur.
Burada ne yapacağım ben?
Vurun vurun.
Zıplayıp vuracak mıyım?
Zıplayana vurun. Evet evet zıplayıp vurun. Heh, bu bu.
Tamam. Devam et. Gel böyle.
Ay, aa, çabuk kaç. Buradan çabuk kaç. Buradan çabuk kaç. Tamam, devam, siz vurmaya devam edin. Çok iyi. Bekle. Burada bekleyeceğiz.
Köşeye devam. Ben çıkamadım hala. Tamam. Köşeye devam.
Ha geliyor geliyor.
Köşeye devam.
Geliyor geliyor geliyor. Gel. Bekle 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 bekle. Gel buraya buraya gel.
Vur vur.
Bekleyin, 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 bekle. Dur bir dakika, bekle.
Zıpla. Çabuk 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 çabuk.
Çabuk hadi. Bak, bir
Bir dakika
Aslında biz buraya
dakika dur, dur, bir dakika.
soktunuz beni.
geçeriz ya.
Bak Jester çek geldiğinde yoldan gideceğiz. Bak yapmıyoruz. Yoldan gideceğiz.
Lan hadi seniz de oğlum ne yapıyorsunuz?
Evet evet.
Dur gel.
Bekleyin, bekle.
Koş o zaman.
Saklan abi. Abi sak.
Ne oldu? Saklandım.
Rahibe saklan.
Saklanmıştım. Niye bloklandım diye bilmiyorum ama ben geldim.
Ben ben çekmiş olabilirim. Ben çekmiş olabilirim.
Baya baya saklandın.
Hadi.
Senin am- Zıpla. Oğlum dur lan, beni içeri soktunuz. <laughs> Bu ya. Vur. Yapıştır.
Ne oldu lan?
Nasıl oldu lan o?
Şey, dönüşüne denk geldik.
Evet.
Evet çok erken gittik. Yapıştır. Yapıştır. Lan, lan dur köşeye girdim.
Hadi oldu.
Vur. Bana vur. Heh, çok iyisin. Aman geliyor. Geliyor. Jester geliyor.
Vurmaya devam et. Aa bana vurdu. Beni kesti. Gel.
Vurmaya devam et.
Lan aslında aslında hepimize vurdu
<laughs>
Ben hani dedim oradan da hemen tık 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 vururuz çıkarız dedim de.
da <laughs> bana denk geldi.
Bu ki.
Ananı
Tamam.
Bir dakika, bir saniye.
sikeyim kork.
<laughs>
Arkadaşlar bence sırayla çıkalım. Bir bölüm çıkalım, bir duralım, bir sonraki bölümü çıkalım. Acele etmeyin.
Doğru. Let's go. Beş parmak oynuyorum artık. Heh, tamam sakin.
Bir dur abi, bir dur, bir dur, bir dur, bir dur.
Sakin geliyor, sakin geliyor, sakin geliyor, sakin.
Gir gir içeri gir içeri gir içeri gir.
Bekle, bekle, bekle.
Lan içeri girsenize.
Abi siz nereye gidiyorsunuz?
İçeri girseniz oluyor zaten.
Çıkamadık ki biz. Aşağıdaydık biz.
Abi sırayla abi sırayla sakince.
Ha pardon. Ben yukarıda kaldım o zaman.
İlk kere bir çıkalım, ilk kere bir çıkalım. Vur vur vur.
Evet, evet onu diyorum. Burayı çık dur. Burayı çık dur. Çekin beni de bekleyin.
Dur köşede, dur köşede, dur köşede, dur
Çok
Bekleyin abi.
köşede.
yukarıda, çok yukarıda.
Bekleyin. Arkadaşlar.
Bekle.
Hazır mısın?
Nereye geldiğini kontrol et bir.
Bir dakika.
Tamam zıpla zıpla şimdi vur.
Çık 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 çık. Ve karşıya saklan.
Saklan. Saklan, saklan.
Saklan abi.
Saklan.
Vurma vurma.
Bekleyin.
Bekleyin, bekleyin.
Şimdi ne yapalım? Yürüyelim mi? Çıkalım mı? Ne yapalım?
Saklan.
Koş koş
Hayır bekle. Bak bak
Plan yapın.
koş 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 koş.
bak.
Bekleme koş bekleme. Saklan artık.
Ama karar verin ya.
<laughs> Oradan direkt koşun beklemeyin.
Ya
Direkt koşun beklemeyin.
abi böyle bir şey yok ama plansız hareket edersek anlaşamayız.
Önce bir önce bir beklemek zorundayız.
Evet.
Bence beklemeye gerek yok. Direkt koşun ya oradan.
Hayır abi bekleyeceksin ki şey evet.
E, zamanımız olmayabilir. Arkandakiler hazır olmuyor.
Hayır hayır onu demiyorum. Onu demiyorum. Bak şimdi.
Bak şimdi bak bekle.
Oraya saklanın. O gelip gidince yürüyerek koşun yani onu diyorum. Gelin abi.
Saklan. Saklan.
Saklan abi.
Saklanın önce. Saklan abi.
O gidince koşun yukarı.
Bekle bekle. Gidince mi? Koş.
Koş koş şimdi koş. Şimdi koş. Şimdi koş. Şimdi koş. Koş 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 koş.
Saklan saklan.
Buraya saklan. Buraya saklan. Buraya saklan. Direkt.
Yol aç.
Bekle bekle bekle. Bir daha gelsin. Bir daha gelsin aşağı doğru.
Bekle.
Gel artık.
Aa, bak bak.
Lan ben s-
Ya abi
<laughs>
Abi yer bırakmadınız.
kafayı çıkarma ya.
Yer.
Oha ne oldu lan?
Aha, aha.
Havaya uçtuk amına koyayım. O nasıl oldu?
Burada yer bırakmadınız bana.
Ya dört tane yer var. Dört tane yer. Nasıl yer bırakmadık ya? Vur. Şey geç. Gel gideyim. Gel bana gel. Ben senin o gülüşünü s-
Çabuk saklanın koşarak.
Bekle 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 bekle. Bekle gelsin.
Lan kim fırlattı beni?
Koş.
Dur. Koş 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 koş. Herkes bir tane şeye girsin.
Geçti mi?
Geçti bekleyin. Geliyor.
Saklan saklan saklan. Kafayı çıkarma saklan.
Geliyor geliyor geliyor. Çıkma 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 geliyor. Koş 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 koş.
Koş koş. Sak saklan.
Çıkarız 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 çıkarız. Saklan saklan. Saklan.
Allah. Ah.
Çık, çıkardık ya. Dur saklan dur.
Ya son bir kez daha aşağı inecek ve bitiririz hadi.
İnternetim koptu.
Koş.
Geliyorum. Aa mister Rule düşmüş lan.
Koş.
Kim düştü?
mister Rule düşmüş. Tamam kanka.
Nasıl oldu? İnternet koptu geliyorum demiş.
İnterneti kopmuş.
Aşağı indi yani yarış.
Geçeriz bence ya. Koş abi. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aa düştü düştü.
Ananı satayım. Koş.
Amına koyayım aşağı uçtum. Bug oldu.
Ah bitti.
Ha,
Üçüncü bölüm yakında geliyor. Aa, ama mister Rule'suz bitirdik ya.
Abi.
bir şey kaçırmadı zaten.
Yani bir şey kaçırmadı zaten dibiydik. Nasıl çözdük ama? Buggy Boots King.
<laughs>
Bu bug olmasaydı bu bölüm değil de bir önceki bölüm bug olmasaydı bu arada. Abi biz orayı oynuyorduk.
Evet. Güzel oyundu ama lan. Ben bayağı sevdim oyunu.